Hz. Nuh'un hanımı eşine iman etmiyor. Onu delik gibi görüyor, deli olarak görüyor. İnsanları onun mecnun olduğu söylüyor ama gizlice. Böyle alçakça, çaktırmadan. Münafık küfürle bağlantı kurmazsa kudurur. İlla ki bir yerden gizlice küfürle bağlantı kuracak. Onun gıdası odur. Yani küfürle bağlantı kurmayan bir münafık göremez. Ama sinsice, gizli kurmak. Münafığın vazgeçilmez vasfıdır. Kur'an'da en bariz ve olarak bunu gösteriyor Cenab-ı Allah. Küfürle gizli bağlantı. Onun hastalığıdır yani. Diğer bir rivayette Peygamberimiz Hazreti Nuh'un hanımı iman edenleri onlara işkence yapsınlar diye toplumun güçlü olan zalim despotlarına istihbarat veriyor. O devirde kadın muhbir bak Hazreti Nuh'un yanında sürekli yatağında yanına geliyor, yemeğinde yanına geliyor. Seni seviyorum diyor Nuh'a. Halbuki nefret ediyor alçak. Ona istihbarat amacıyla yanaşıyor. Sürekli yanında. Ne duyuyorsa aktarıyor küfre, ne duyuyorsa aktarıyor gizlice. Hazreti Lut'un han hanımı da çok ahlaksız. Cinsel sapıklara bağlantısı var. Yani cinsel sapık manyaklarla Onlara yardımcı oluyor. Aracılık yapıyor. Hazreti e, Lut'a gelen güzel delikanlıları o sapıkların e, olduğu mekanlara gidip haber veriyor. Diyor ki Lut'un yanına diyor böyle böyle yakışıklı gençler geldi haberiniz olsun diyor. Bak alçak baş belası oluyor ve onların saldırmasını sağlıyor. Lut'un kapısına dayanıyorlar biliyorsunuz saldırmasına. O alçak kadın bunu ayarlıyor. Tebeli'de var bu, şehri Zamahşehri'de var, Razi İbni Kesir'de var, Kurtubi'de var. Peygamber, bu her ikisi de peygamberi iman etmiş görünüyorlar. Bayağı seviyor gibi gösteriyor. Ama düşman ve çok alçak. Münafığın en belirgin vasfı bakın hiç unutmayın. Küfürle illaki gizli bağlantı kurar. İllaki hayret edeceğim bir yolla Kapıdan açsan koysan bacıdan çıkar, bacıdan koysan kapıdan çıkar, İlla küfrüne bağlantı kurar. Munafın en belirgin vazgeçemediği özelliğidir. Çünkü istihbarat için buna ihtiyacı vardır. Siz anlatmıştınız, Müslümanların yanında rahat edemez ama e, küfrün yanında çok rahattır. Onları sırdaş eder. Evet. Hazreti Yusuf meleklerin emri ve kılavuzuyla sabah vakti gelmeden kavmini terk ediyor biliyorsunuz, o yol, yol gösteriyor onlar havzanın doğusundaki dağlar engelini aşarak o günkü Ürdün'ün içlerine